Merhaba, bu videomuzda Payer üzerinde manuel olarak ürün yüklemenin nasıl yapıldığını beraber inceliyor olacağız. Panele giriş yaptıktan sonra sol tarafta menü kısmına giriş yapıyoruz. Menüde ürün yükleme işlemi yapabilmek için öncelikle ürünümüz için belli tanımlamaları eklememiz gerekiyor. Bunlar marka, kategori, özel alanlar ve vergi oranları. Öncelikle markayı eklemeye başlayalım. Birincisi, ekleyeceğimiz ürünlerle alakalı markayı oluşturabilmek adına sağ üst tarafta bulunan yeni kayıt butonuna tıklıyoruz. Yeni ekleyeceğimiz markamızın adını buraya yazıyoruz. Marka ismimizi yazdıktan sonra dilersek açıklama kısmına kendi isteğimize göre opsiyonel olarak açıklama ekleyebiliriz. Fakat zorunlu bir alan değildir. Daha sonra kaydet diyoruz. Markamızı ekledikten sonra ikinci yapmamız gereken konu ise kategori eklemek olacaktır. Buradan kendi kategorimizi eklememiz gerekiyor. Yine burada sağ üst köşede bulunan yeni kayıt butonuna tıklayarak yeni bir kategori eklemesi yapmamız lazım. Bu alandan istersek ana kategori eklemesi yapabiliriz veya mevcutta bir ana kategorimiz varsa bir alt kategori eklemesi gerçekleştirebiliriz. Buraya eğitim ana kategorisi olarak bir kategori eklemesi gerçekleştiriyorum. Üst kategorisi olmadığı için herhangi bir işlem gerçekleştirmiyorum veya fiyat artışı olmadığı için veya sabit bir fiyatı olmadığı için buraya herhangi bir işlem gerçekleştirmiyorum ve kaydet butonuna basıyorum. Bir ana kategori oluşturmuş olduk. Bir alt kategori oluşturabilmek için tekrar sağ üst köşede bulunan yeni kayıt butonuna tıklıyorum. Alt tarafta üst kategorisi kısmından oluşturmuş olduğumuz ana kategoriyi seçiyorum ve üst taraftan kategori adı kısmında bir alt kategori oluşturuyorum. Yine alt kategoriyi oluşturduğumda da üst kategorisini seçerek kaydet butonuna basıyorum. Şu ana kadar marka eklemesi, bir ana kategori ve bir alt kategori oluşturduk. Oluşturmuş olduğumuz alt kategorinin üst kategorisi sağ tarafında üst kategori sütununun altında yer alıyor. Üst kategorisi olmayan, sadece ana kategori olan kategorilerimizde üst kategori sütununda herhangi bir başlık ibaresine yer vermiyoruz. Daha sonra özel alanlar kısmına erişim sağlıyoruz. Özel alanlar kısmında renk, beden, ölçü veya buna benzer diğer teknik özellikleri, varyasyon dediğimiz aslında kısımları buradan ekliyor olacağız. Öncelikle iki farklı varyasyon eklemesi gerçekleştirelim. Birisi renk, birisi de beden olsun. Yeni kayıt butonuna basıyorum ve karşıma çıkan ekranda özel alan adı, yani özelliğin, varyasyonun genel adı olan kısmı yazıyorum. Birincisi renk olarak yazdık. Değerler kısmında Kırmızı yazdım ve Enter tuşuna bastığımda değerimi bu varyasyonumun altına eklemiş oluyorum. Daha sonra sarı yazıyorum, Enter tuşuna basıyorum. Mavi yazıyorum, Enter tuşuna basıyorum ve buna benzer diğer ürünlerinize ait renk kombinasyonlarını bu şekilde yazarak Enter tuşuna bastığınızda seçeneğinizi otomatik olarak eklemiş oluyorsunuz. Şimdi biz renk varyasyonunu yani özel alanını burada kaydet butonuna tıkladığımızda eklemiş oluyoruz. Ve özel alanlar sekmesinin içerisinde bizlerin karşısına artık renk diye bir özel alanın olduğu, kırmızı, sarı ve mavi seçeneklerinin yer aldığını burada görmüş ve listelemiş oluyoruz. Daha sonra bir beden veya bir ölçü eklemek istediğimizde tekrar yeni kayıt diyoruz. Yeni kayıt dediğimizde karşımıza çıkan alandan beden diyoruz. Beden kısmında small, large, X large gibi bedenlerimizi de eklemiş olduk. Yine bu eklemeleri gerçekleştirirken yazmış olduğumuz her seçeneğin akabinde Enter tuşuna basarak bu seçeneği ekleyebiliyoruz. Seçenekleri ekledikten sonra kaydet butonuna basarak beden özel alanımızı yani varyasyonumuzu da eklemiş bulunuyoruz. Bir sonraki alanımız vergi oranları. Vergi oranları sistem tarafından otomatik olarak seçenekler şeklinde eklenmiş bir şekilde gelecektir. Burada ürünleri yüklerken satış gerçekleştireceğiniz ürünün vergi oranını ürün yüklemede birazdan gösterdiğimiz şekilde seçebiliyor olacaksınız. Ürünlerimizle alakalı olan diğer kısma yani yeni ürün ekleme kısmına geçelim. Yine aynı menü içerisinde üst tarafta bulunan ürün yönetiminin altından ürünler sekmesine tıklıyoruz. Ürünler sekmesine tıkladığımızda yeni bir ürün ekleyebilmek için sağ üst tarafta bulunan yeni ürün ekle butonuna tıklıyoruz. Burada bizden öncelikle biraz önce eklemiş olduğumuz ürünümüze ait kategori ve marka seçeneklerini istiyor. Biz kategori kısmında ilk önce eğitim ana kategorisi, eğitim alt kategorisini seçiyoruz. Burada son kategoriyi seçmemiz gerekiyor. Yani ana kategoriye doğrudan ürün eklemiyoruz. En alttaki kırılım hangisi ise oraya ürün eklemesi gerçekleştiriyoruz. Daha sonra marka seçeneği kısmından bu video için oluşturmuş olduğumuz eğitim markasını seçiyoruz. Daha sonra ürünümüzün adını yazıyoruz. Ürünümüzün alt başlığı kısmına geçiş yapıyoruz. Bir nevi ön yazı alanı da diyebiliriz. Bu alana da ürünümüze ait alt başlık ekleyeceğiz. Bu alanda da eğer ürününüze ait bir barkodunuz varsa ürününüze ait kendi barkodunuzu, şayet ürününüzün bir barkodu yoksa sağ tarafta barkod işaretini tıklayarak sistem tarafından random bir barkod kodu üretilmesini sağlayabilirsiniz.
Daha sonra bu alanı doldurduğumuzda M P N kodu zorunlu bir alan olmadığı için bu alanı opsiyonel olarak bırakıyoruz ve ürün detay kısımlarına geçiyoruz. Ürün detay kısmında ürünün faturası kesileceğinde ürüne ait fatura başlığını yazmanız gerekiyor. Burada dikkat etmeniz gereken konu, ürünü satın alım gerçekleştirirken alış faturanızda yazan başlıkla ürünü kestiğiniz fatura başlığının mümkün olduğunca aynı olması gerekir. Burada da ürüne ait fatura başlığını yazmanız lazım. Daha sonra bu ürünün paket bilgisini, yani kargo desisini hesaplayabilmeniz adına enini, boyunu, yüksekliğini ve ağırlık bilgilerini hangisini biliyorsak yazmamız gerekiyor. Örnek vermek gerekirse elli, elli, yirmi santim çapında bir ürünümüzün paketi olduğunu varsayalım. Ürünümüzün desi olarak on altı nokta altmış yedi şeklinde çıktığını görebiliyoruz. Şayet ağırlığımız desinin üzerindeyse mutlaka buraya ağırlık bilgisini yazmamız gerekiyor. Burada yazmış olduğumuz ağırlık bilgisi desiden büyük olduğunda almış olduğumuz aslında desi miktarı ürünümüze ait ağırlık olmuş olacaktır. Bu alanda doldurduğumuzda ileri butonuna tıklıyoruz ve stok ve fiyat bilgileri kısmına geçiş yapıyoruz. Stok ve fiyat bilgileri kısmında ürünümüzün S K O yani stok kodu kısmını, bu bizim kendi içimizde takip edeceğimiz bir stok kodu olduğu için kendimize ait bir stok kodu oluşturuyoruz. Stok kodunu oluşturduktan sonra ürünün elimizdeki kaç adet stokta olduğunu buraya yazmamız gerekiyor. Buraya elimizdeki stok miktarının on adet olduğunu varsayarak on adet yazıyorum. Öncelikle ürünün maksimum satış adeti kısmını buraya yazmamız lazım. Şayet herhangi bir üst limit vermeyeceksek, üründen sınırsız sayıda satın alım gerçekleştirecekse bu alanın sıfır kalması lazım. Fakat aynı kişinin belli bir sınır üzerinde almasını istemiyorsak on adet, beş adet, iki adet, bir adet gibi, o zaman buraya o rakamı belirtmemiz lazım. Biz sınırsız bir şekilde satın alım gerçekleştirebileceğini düşünerek bu alana müdahale etmeden devam ediyoruz. Ürünler her satıldığında stoktan düşülecek olan miktar sayısını da yine buraya belirtmemiz gerekiyor. Serili ürün satıyor olabiliriz veya ürün gruplarımızda bir yerden ürün satıldığında iki adet düşmesini isteyebiliriz. Bunu ne için kullanabiliriz? Misal veriyorum, bir kampanya gerçekleştirdiniz. Dediniz ki bir adet siz satın aldığınızda bir adet de biz başka bir yere bağış yapacağız. Bu gibi durumlarda buradaki stoktan düşülecek olan miktar sayısını farklı gerçekleştirebilirsiniz. Fakat buraya müdahale etmemenizi tavsiye ederiz.
Ürünümüze ait döviz yani para birim kısmını buradan T L olarak varsayılan gelecektir. Eğer döviz üzerinden satış gerçekleştiriyorsanız Euro ve dolar olarak da seçenekler sağlayabilirsiniz. Akabinde ürünümüzün K D V miktarını yazmamız gerekiyor. Yani ürünümüzü yüzde sıfır K D V ile mi, yüzde bir ile mi, yüzde sekiz ile mi yoksa yüzde on sekiz ile mi satış gerçekleştiriyoruz? Buradan ürünümüzün yüzde sekiz K D V'si olduğunu varsayarak yüzde sekiz K D V oranını seçiyorum. Burada ürünümüzün satışının gerçekleşeceği K D V dahil fiyatımızı yazıyor olacağız. Burayı indirimli fiyat alanı olarak da düşünebiliriz. Piyasa yani liste fiyatı dediğimiz alanda üstü çizili bir fiyat olacaktır. Şimdi buraya yazmış olduğumuz fiyat yüz T L'ye biz ürünü satacağımızı varsayarak yüz T L'ye biz bu ürünün satışını gerçekleştireceğiz. Daha sonra bu ürünün alış fiyatını buraya yazmamız gerekiyor. Bu tabii ki tamamen size bağlı bir durum. Bunun sebebi ise gelir giderlerinizi daha dengeli bir şekilde takip edebilmeniz için alış fiyatlarını yazmanızda sizler için fayda var. Fakat alış fiyatlarını yazmasanız da ürün yükleme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Ben bu ürünlerin satarken ve alırken toplamda ne kadar bir brüt kar elde ettiğimi görebilmek adına alış fiyatını da yazmak istiyorum. Bu ürünü elli T L'ye aldığımı varsayıyorum. Piyasa fiyatı olarak yani üstü çizili fiyatımızın da yüz yirmi T L olduğunu varsayarak ben buraya piyasa liste fiyatını yüz yirmi T L olarak yazıyorum. Bu alanda fiyat, stok, stok kodu gibi alanlarımı girdikten sonra, vergi oranlarımı girdikten sonra ileri butonuna basıyorum ve ürünümün açıklama kısmına geliyorum. Bu alanda ürünümüzle alakalı mevcutta ne kadar özellik girebiliyorsak, yani N on bir tarafında mesela ürün yüklemesi yaptığımızda açıklama kısmına eklediğimiz bilgileri yine bu alana da ürünümüzün açıklamasını giriyoruz. Bu alana ürünün açıklamasını ekledikten sonra ileri butonuna basıyoruz ve artık ürünümüzün son ihtiyacı olan görsel kısmına geliyoruz. Bu alanda dilerseniz masa üstünde yer alan ürüne ait resminizi direkt sürükle bırak yöntemiyle masa üstünüzden sürükleyip bırakabilirsiniz. Veya bu alana tıklayarak mevcutta ürününüzün konumuna göre ürününüz resminizi seçebilir, ürün resminizi yükleyebilirsiniz. Birden fazla ürün görseli yükleme işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Artık ürünümüzle alakalı bir eksik bilgimiz kalmadı. Eksikliklerimiz kalmadığı için ürünümüzü kaydet diyerek artık her şey yolunda, lütfen form gönderimini onaylayın butonunu tıkladığımızda tamam kaydet butonuna tıklıyoruz ve ürünümüzü yüklemiş oluyoruz.